Sevgili dostlarım merhabalar. Sizlere Oyayo hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Oyayo'da arka arkaya kap haberleri gelmeye başladı arkadaşlar. Dünkü kap haberine bakacak olursak 12-12 itibariyle geldi. Baktığımız zaman burada diyor ki 01.07.2022 tarihli itibariyle net aktif değer tablosuna göre diyor pay başına net aktif değer 2 lira 53 kuruş olması gerekirken diyor iki katı üzerine çıktı diyor, 8.39 diyor. Bu tabi dünkü fiyatıydı. Bu dünkü kap haberi arkadaşlarım. Daha sonrasında haftalık tablo rapor yayınlandı. Arkasına tekrardan kap haberleri gelmeye başladı arkadaşlar. Devam etti. Şu şekilde bir kap haberi geldi. Bu önemli değil. Şurada da evet. Şimdi burada arkadaşlarım volatilite bazlı tedbir sistemi getirildi. Kağıtta volatilite bazlı tedbir sistemini öğrenmek isterseniz de zaten kanalımda var. Ayrıyetten volatilite bazlı tedbir sistemi yazıp da onu da okuyabilirsiniz veya da izleyebilirsiniz. Gün içerisinde de bir devre kesici yaşadı. Sabah seans açıldıktan sonra devre kesici girdi devreye. Daha sonraki süreçte de tekrar kağıt topladı arkadaşlarım. Şu şekilde de açtığımız zaman da devre kesicinin olduğunu görebiliriz. Tekrardan arkasına bir kap haberi daha geldi. Dünkü paylaşılan kap haberin aynısı. Yani sadece tarih değişti. Hatta şöyle şekilde göstereyim. Videonun ilk kısmında göstermedim. Şu kısım sadece değişti. Tarih kısmı değişti ve fiyat kısmı değişti. Yani dünkü kap haberini bir nevi kopyala yapıştır yapmışlar. Tarih kısmını değiştirerek. Burada da diyor ki 4.07.2022 tarihi itibariyle net aktif değer tablosuna göre pay başına net aktif değer 2 lira 52 kuruş diyor. 04.07.2022 tarihi itibariyle diyor. Bir açta oluşan 9.36 TL ağırlıklı ortalama fiyatı pay başına net aktif değerinin iki katını aşmıştır diye ve bu durumlarda kapa şu şekilde olması gerekiyor. Sermaye Piyasası Kurulu'na bilgi verilmesi gerekiyor. İşte gün içerisinde şu kadarlık bir işlem yapıldı, şu kadarlık bir hacmi var vesaire vesaire gibi bir açıklama yapması gerekiyor. Şimdi diğer tarafa geçelim. Şurada da arkadaşlar gün içerisinde neler yaşamışız. Bunu da görmüş olalım. En yüksek olarak 10.43 kısmını gördü arkadaşlar. Baktığımız zaman tavan 10.46, yani 3 kademe altına kadar görmüş oldu. En düşük ise 9.9'u gördü. Orada zaten bir devre kesici yaşadı. Daha sonraki süreçte de hisse yoluna devam etti. Şu kısma değinmek istiyorum arkadaşlarım. Sabah baktığım zaman yaklaşık 400 küsür bin, 500 binlik bir para çıkışı varken şu an itibariyle 505 binlik bir para girişinin olduğunu Oyayo'da görüyoruz arkadaşlar. Şöyle derinlik kısmına baktığımız zaman da nasıl bir hisseymiş. Şöyle baktığımız zaman kalemimizi şurada çıkaralım. Neler var? En yüklü lot neymiş? Şurada baktığımız zaman arkadaşlar 10.07'de 5000'lik bir lot var. En yüksek olarak da bu 10 kademede baktığımız zaman 10.30'luk bir kısımda da 17 binlik bir malın olduğunu görüyoruz. Yani burası satım kısmı arkadaşlarım. Şurası da alım kısmı olarak değerlendirebiliriz.
Diğer taraftan şöyle bakalım aracı kurum dağılımına. Bu arada şurada bakarsak biraz hafiften bir mal çıkışı olmuş ama büyük bir mal çıkışı değil. Yaklaşık olarak 10 binlik bir mal çıkışı olmuş. Onlar normaldir. Aracı kurum dağılımına baktığımız zaman da arkadaşlar Garanti Yatırım 84 binlik bir mal aldığını görüyoruz. Oyan 34 binlik, Gediyen 15 binlik, A1 Kapital'ın 12 binlik, Bizim'in 9 binlik ve diğer yatırımcıların ise arkadaşlarım 18.960'lık bir lot aldığını görüyoruz. Satanlar kısmına baktığımız zaman da Işıkların 28 binlik, TEP Yatırımı 25 binlik, İş Yatırım 24 binlik, Philips Kapital'ın 16 binlik, Osmanlı'nın 11 binlik ve diğer yatırımcıların ise 69 binlik bir mal sattığını burada görüyoruz arkadaşlar. Genel olarak bakacağımız zaman da şurada da alım satım kısmına bakacağımız zaman da şu şekilde lotları siz ayrı ayrı videoyu durdurup bakabilirsiniz. Peki ne oldu da Oyayo'da bir anda bir hareket oldu? Oyayo malumunuz arkadaşlar birçok arkadaşımızı gerçek anlamda üzmüştü. Şu an itibariyle de güzel kazandırdı diyebiliriz. Yani en azından üzdüğü seviyelere çıktı. Hatta onun da hafif bir üzerine çıktı diyebiliriz arkadaşlarım. Umarım bu şekilde devam eder. Bu arada şu kısma tekrardan değinmek istiyorum. 3.50 yani 358 binlik bir mala kadar düştü. 500 binden yaklaşık 150 binlik bir mal çıktığını şu an itibariyle görüyoruz. Arkadaşlar umarım güzel yerlere gider. Şimdi volatilite bazlı tedbir sistemi geldi. Artı olarak işte her tarafta duyuldu. Artık Oyayo'ya bilmeyen kalmadı. İşte Twitter'larda da görebilirsiniz. Telegram kanallarında görebilirsiniz. Investing'de vesaire her türlü yerde Oyayo görebilirsiniz. Umarım güzel şeyler olur arkadaşlarım. Bakalım yakınında takip ediyoruz. Hepiniz Allah'a emanet diyorum. Bol bol kazançlar diliyorum arkadaşlarım. Bu şekilde videoların devamı için bizleri takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.